Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Atlas marka el spiral taşı siparişi verdik. Kargomuz geldi. Şimdi kargonun açılışını yapacağız. Ürünün paketlemesi gayet güzel. Evet. Şuradan da açalım. Evet, ürünümüz resimdeki ürün Atlas avuç içi taşlama. Açalım. El tutması için aparat. Koruma aparatı. Bir adet spiral taşı hediyesi Atlas marka. Evet, ürünümüz burada. İçerisinde 2 adet yedek kömür koymuşlar. Kömür yedekli. Garanti belgesi. Ve taşımı sökmesi için anahtarlık. Evet, ürün tam bir avuç içine sığacak kadar genişlikte. Gayet güzel. Anahtarı yandan açmalı. O da yine iyi. Ağırlığı iyi, güzel. Bosch markalara göre aynı ağırlıkta diyebiliriz. Özellikleri 500 watt, 230 watt, 550 watt. Aslında şu 550 watt. Evet. Biraz sonra bir çalıştırıp deneyeceğiz. Evet, korumalığını takıyoruz.
Evet. Dur. Mermer kesici taşımızla lastiğimizi kesmeyi deneyeceğiz. Evet, spiral taşımızı taktık. Tutmak için tutamacamızı taktık. Şimdi lastiğimizi keseceğiz. Hobi bahçesine çiçek bahçesi gibi bir dekorasyon yapılacak bu lastiklerle. Hem de makinemizi test etmiş olacağız. Şimdi başlayalım. Mermer kesicimizi çıkardık. Şimdi normal karbosonun jilet dediğimiz taşı taktık. Biraz zorlandı. Şimdi şu kısmını kesmeyi deneyeceğiz. Evet, makinemiz güzel bir şekilde lastiğimizi kesiyor. Devam edeceğiz. Ürün hakkında şöyle kısaca bilgi vereyim. 272 TL'ye alındı. 2 gün önce sipariş verildi. 2 gün sonra da kargomuz geldi, teslim edildi. Gayet güzel, iş görebilir. Devamlı çalışacaksınız. Daha iyi, daha ücretli makineler alınabilir. Ama hobi olarak yapacaksınız. Ayda yılda bir çalıştıracaksınız. Böyle bir ürün alınabilir. Biz köy işinde, işte köy yerinde kullanılması için böyle bir ürün tercih ettik. Ayda yılda bir lazım olacak bir ürün alınabilir. Siz de böyle bir kısa sürede kullanacaksınız. Böyle bir ürün alabilirsiniz. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.